Merhaba arkadaşlar. Bugün kuşum Limon'la beraber noodle yapacağız. Şimdi noodle'ımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, noodle'ımız için su koyduk. Ben göz kararı koydum. Şöyle bir şeye su koydum, altını yaktım. Şimdi bu su kaynayacak ve ben de noodle'ımı ayarlayacağım o sırada. Ama ilk önce noodle'ım için kase alıyorum. Şimdi noodle'ımızı açıyorum. Köreli noodle. Evet, açtım arkadaşlar ama bazı bazen videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Çünkü o zaman çok fazla uzun sürüyor, o yüzden. Evet, şimdi ayarladım. Su kaynayınca koyacağım arkadaşlar. Bu arada şu sosunu karıştırıyorum yağıyla. Yağ üste çıkıyor çünkü. İyice karıştırıyorum. Bu arada suyumuz kaynamış bayağı. Şimdi noodle'ımızı koyuyorum. Arkadaşlar, noodle'ı şununla koyacağım ve bununla karıştıracağım. Daha kolay oluyor. Çok sıcak olduğu için elimle koyamıyorum maalesef. O yüzden bununla koyacağım. Bu benim işime çok yarıyor. O noodle yerken çubuk kullanıyorlar ya, aynı o tarz bir şey olarak kullanıyorum ben. Tabii bununla yemiyorum. Sadece karıştırıp koymak için kullanıyorum. Limon da beni gördü, şimdi çıktı. O da noodle'ı bekliyor. Galiba birazcık sinirlenmiş, bakın. Bana çok sinirlenmiş. Galiba noodle hemen pişmiyor diye. Çünkü noodle'ı kaynamasını bekliyoruz. Tatlım, ne yapalım? Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Like atmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, bayağı karıştırdım, dağıttım. Şimdi iyice yumuşamasını bekliyorum. Yumuşadıkça yavaş yavaş soslarını katacağım. Bu arada arkadaşlar, noodle yapmayı bilmeyenler veya hiç almayanlar, yapmayanlar veya hiç yemeyenler için söylüyorum. Alın yapın bence. Tadı çok güzel. Böyle soslu makarna gibi bir şey ama hem de çok pratik. Üşengeç olanlar genelde yapar. Çünkü gerçekten çok pratik. Yani hem çok çabuk oluyor hem dediğim gibi işte pratik. Neyse, şimdi yavaş yavaş soslarını koyacağım. Evet arkadaşlar, pişiyor. Noodle'ı. Şimdi iyice dağılmış, yumuşamış. Şimdi soslarını katıyorum sırayla. İlk önce bu sosundan başlayacağım. Yani hep her zaman zaten ilk önce bu sosumu katıyorum. Bunu katacağım. Tabi açabilirsem inşallah. Ben bunu bıçakla açıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Açıyorum.
Birazcık sert. O yüzden bıçakla deneyeceğim. O sırada da noodle'ımız pişiyor burada. Arada tabi bakıyorum noodle'ıma. Çok pratik bir şey yap. Yani herkese öneririm. Şöyle bıçakla şu şekilde keseceğim. Evet, kestim. Şimdi dökerim. Arkadaşlar e, döktüm o sosu. Şimdi karıştırıyorum. Dökerken gösteremedim çünkü bir yerine telefonu tutamayacağım için. Şimdi hemen diğer, şimdi hemen bu sosu da döküyoruz. Şöyle bu elimle direkt açılıyor, kolay. Şu sosu kattım. Şimdi de acı sosunu katıyorum. Acı sevenler için, acı sevenler bunun hepsini katsın. Yani ben acıyı çok seviyorum ve hepsini katıyorum. Ama acı sevenler ve çok ama çok fazla yemeyenler için çok az katın çünkü gerçekten bayağı acı. Ama ben çok seviyorum acıyı. Arkadaşlar pişti. Noodle'ım oldu. Şimdi alıp kaseme koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi noodle'ımı koyacağım. Şöyle şunu alıp koyuyorum. Dola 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 dola. Hop. Şimdi koyuyorum. Koyup geliyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, öyle koymaktan sıkıldım ve şimdi böyle koyuyorum. Yoruldum gerçi öyle. Şimdi şöyle düzeltelim. Bayağı sulu oldu, güzel oldu. Dibinde ama suyu şöyle göstereyim. Tabii gösterebilirsem bayağı sıcak. Bakın. Su, bak o tarafı su arkadaşlar. Bayağı bir suyu var. Tam istediğim gibi oldu. Arkadaşlar ben e, şey yapacağım. Birazcık da ketçap katacağım. Çok seviyorum ketçaplı noodle'ı. Tadı gerçekten çok güzel oluyor ve suyu da su böyle köri suyu değil de böyle sos haline geliyor. Kırmızı ve katı bir sos haline geliyor. Çok güzel oluyor ve ben bol bol katıyorum. Evet. Bu kadar yeterli. Evet, noodle'ım hazır. Yiyebiliriz. Görüşmek üzere.